Diyor ki arkadaş, iki üç transfer dönemi bana lazım.
Minimum iki transfer veya üç transfer dönemi lazım benim sorunları çözmem için.
on transfer dönemi falan lazım sana bence. Sen bir beş sene kontrat yap ve beş sene boyunca bu hikayeleri anlatırsın. Hayır hocam. Hedeften koptuğun dakika
Bay bay.
Herkese merhaba. Bugün Sergen Yalçın'ın çelişkili açıklamalarını, Rafa Silva krizini,
Hoca Rafa Silva ile arası kötüymüş.
konuşmuyor. Gelmiyor konuşmaya. Nasıl konuşayım ben oyuncuyla? Hani çağırıyoruz konuşalım diye oyuncu bizle konuşmaya tenezzül etmiyor, gelmiyor.
Beşiktaş'ın oyununu, kadrosunu ve tabii ki de Beşiktaş için en iyi, en mantıklı transfer opsiyonlarını değerlendireceğiz. İnsanlar pek fark etmemiş ama Sergen Yalçın takımın başına geldiği ilk maç olan Alanya mağlubiyetinden sonra verdiği röportajla birlikte başta Rafa olmak üzere yıldızların kuyusunu kazmaya başladı.
Ee, aslında camiamızın ve taraftarımızın bilmesi gereken en önemli şey futbolun isimle oynanmadığı. Futbol sahada oynanıyor. Mücadele sahada. Yani çok e, isimlere takılmamak lazım.
Göztepe'ye karşı sürklese olduğu maçtan sonra da futbolun yıldız isimlerle oynanmadığını vurgulamaya devam etti.
Yani futbol tabii böyle oynanmıyor gerçekleri söylemek gerekirse. E, isimler bir yana, futbol artık çok atletik oyuncularla, güçlü oyuncularla tempolu oynanan bir oyun. Maalesef biz e, o seviyenin çok altındayız şu an. E,
Tabii çoğu kişi bu sözlerin ana odağının Rafa Silva olduğunu henüz anlamamıştı ta ki Kasımpaşa maçına kadar.
Rafa Silva e, bizim çok önemli bir oyuncumuz ama e, son performansları maalesef beklentinin çok altında e, maç performansları.
O yemiyor. Abraham'la arası kötü.
Tammy Abraham'ın en üst modelinin Erling Braut Haaland olduğuna herhalde hepimiz hemfikir olabiliriz diye düşünüyorum. Sergen Yalçın'ın Kafa Sports kanalının Falso programında Haaland hakkında söylediklerinden dolayı Tammy'yi takımda isteyeceğine veya arasının sportif anlamda iyi olabileceğine ihtimal dahi vermiyorum. Bakalım Sergen Hoca Haaland hakkında neler söylemiş.
Geçen gün bak Manchester City maçını seyrediyorum. Böyle Haaland'a soldan bir top attılar. Böyle dibine girdi kalecinin üstünden ters köşeye atayım dedi. Yapma balta dedim, yapma, sen onu yapamazsın. Dibine girip ters köşeye atacak kalecine. Sen onu yapamazsın hocam, zor yürüyorsun sen zaten.
O olmuyor. Orkun'la arası
Atlayamazsın. Kayamazsın. Bak bir kere ikaz ediyorum. Eğer bir daha görürsem bir daha oynamayacaksın zaten. Bitti iş. Bir daha oynatmam. Nettir yani bende. Eğer böyle pozisyonlarda atladın mı ben de oynayamazsın bir daha.
Orkun meselesini sadece gördüğü kırmızı kartla değerlendirmek yanlış olur. Beşiktaşlı gazetecilerin söylediğine göre Sergen Yalçın Orkun'u da istemiyor. Fakat sebebini anlayamamakla beraber Beşiktaş'taki ömrünün Orkun'u yollamaya yeteceğini sanmıyorum. Samsun maçından önce
Bakalım inşallah iyi olur bugün. Moralliyiz. Yani hiçbir eksiğimiz yok. Her şeyimiz iyi. İyi bir oyun, iyi bir skor bizi çok motive eder diye düşünüyorum.
Eksiğimiz yok, mutluyuz, her şey yolunda dedikten sonra
Eksiklerimiz var işte biliyorsunuz demin de sordu. Rafa Silva sezon başında gerçekten taraftarımızın, yönetimimizin, başkanımızın çok ümit bağladığı bir oyuncu. Tamamen onun üzerine kurulmuş bir kadro. Ama oyuncu ortada yok. Onu kaybettik. Şimdi Orkun'un iki maçlık cezası var. O da bizim için çok önemli bir oyuncu.
Samsun'a puan kaybedince eksiklerimiz var demesi, bu bahaneye sığınması ve çelişkili açıklamalar yapması oldukça rahatsız edici.
Ya hocanın kimseyle arasının kötü olduğu falan yok.
Bir de Eduard Graf ve ekibi var. E, nasıl bir e, süreç gelişir?
Arkadaşlar onların yaptığı işleri görüyorsunuz zaten. Yani çok fazla konuşmaya gerek var mı?
Görünen o ki hocanın sadece oyuncularla değil kulüp çalışanlarıyla da arası kötü. Ayrıca Beşiktaş hali hazırda fena olmayan bir kadroya sahipken istediği oyuncular da alındı ve şu anda iki üç senenin en iyi kadrosuna sahip. Beşiktaş'ın kadrosunu ve oyununu birazdan detaylı bir şekilde konuşacağız.
Sergen Hoca yıldızları yönetemiyor diyorlar. Arkadaşlar Konyaspor'da Samuel Eto'o ile çalıştık biz on hafta ve cehennemin içindeydik.
Bana diyorlar ki ya işte sen yıldız oyuncular, ya ben Samuel Eto'o ile çalıştım arkadaşlar.
Evet, Samuel Eto'o ile çalışmak değerli bir tecrübe ama bu süreç sadece on hafta sürmüş. Belki Rafa ile de sadece on hafta çalışsa bu sorunlar medyaya düşmeyecekti. Zira on bir on iki hafta sonra patlak verdi.
Ya kendini nasıl attırırsın o pozisyonda sen ya? Yani final mi oynuyorsun? Yarı final mi oynuyorsun? Ne maçı oynuyorsun ya?
Sergen Yalçın'ın sadece söylemleri birbirleriyle çelişmekle kalmıyor, söyledikleriyle yaptıkları arasında da tutarsızlık var. Artık yorumcu kimliğini ve egosunu bir kenara bırakıp sahanın içine odaklanması lazım. Diyelim ve Beşiktaş'ın oyunuyla sorunlarına geçelim. Kadroya ve taktiksel yaklaşıma baktığımızda etrafında plan yapılması gereken iki tane oyuncu var. Birincisi Rafa Silva. Mevki olarak ofansif orta sahada oynasa da taktiksel kurguda oyuncuyu rolü gereği forvet olarak değerlendirmemiz lazım. Gizli forvet olarak adlandırabileceğimiz özgür veya serbest merkez hücumcu tanımı en doğrusu. Oyun kurulumuna pas istasyonu olmanın ötesinde çok fazla katkı vermiyor fakat ceza sahası ve çevresine attığı koşularla skor tehdidi çok yüksek. İkincisi ise Wilfred Ndidi. Defansif orta sahada oynayan tecrübeli oyuncunun ofansif katkısı yok denecek kadar az. Hatta gelin Ndidi'yi aslında daha defansif bir pozisyonda stoperde oynayan Abdülkerim Bardakçı ile kıyaslayalım. doksan dakika başına ofansif aksiyonlara baktığımızda Abdülkerim'in Ndidi'den iki kat daha fazla dikine pas atarken neredeyse üç kat daha fazla progresif pas attığını görüyoruz. Kilit pas ve kısa pas sayılarında da önde olan Galatasaray stoperi isabet yüzdesi olarak da daha önde. doksan dakika başına defansif aksiyonlara baktığımızda ise Ndidi Abdülkerim'den neredeyse iki kat daha fazla top kazanmış ve iki kat daha fazla pas arası yapmış. İstatistikler güzel hoş ama bu istatistiklerin sahaya nasıl yansıdığına geçelim. Yakın zamanda Tammy Abraham'ın yerine El Bilal Toure'nin geçmesi gibi değişiklikler olacağını, yani hocanın başka oyuncuları da yiyeceğini düşünsem de Sergen Yalçın'ın şu ana kadar tercih ettiği ilk on bir kağıt üzerinde bu şekildeydi. Teoride dengeli gözükse de Rafa'nın forvet, Ndidi'nin ise stoper gibi konumlanmasından dolayı orta sahada ciddi bir boşluk kalıyor.
Normalde sağ kanattan içe kat ederek ve bu sayede merkezi kalabalıklaştırarak çözüm üretebilecek olan Çerni, Gökhan Sazdağı'nın bindirmeleriyle birlikte sağ kanat efektifliğini de koruyarak Beşiktaş'ın elini oyun kurulumu ve set oyunu anlamında rahatlatabilirdi. Fakat ufak bir sorun var.
Bak ver Cengiz'i bana. Sana ligin yıldızı yapayım gene. Bir ayda.
Cengiz'in sağ kanat forvet olarak oynamasından dolayı Çerni ya merkezde konumlanıyor ya da solda klasik kanat olarak görev alıyor. Bu durum Rafa'nın üçüncü bölge oyunu ve Ndidi'nin geride kalmasıyla birlikte ikinci bölgenin yani orta sahanın yükünü tamamen Orkun'un omuzlarına bindiriyor. Böylelikle pratikte merkezden oyun kurulumu ve set oyununu imkansız bir hale getiren bu görüntü oluşuyor. Beşiktaş aslında sezon başında uzun bir süre sonra ilk kez doğru hamleleri yaparsa güçlü bir takıma dönüşebileceğini hissettirmişti. Giovanni Van Bronckhorst ve Serdar Topraktepe dönemlerinde Rafa Silva üzerinden işleyen çalışılmış baskın atak ve geçiş oyun kurgularıyla tehlike yaratabilen bir takım vardı. Galatasaray, Fenerbahçe, Trabzonspor, Bilbao, Lyon gibi güçlü takımları yenerken sıkça uyguladığı bir hücum şablonuna göz atalım. Kanat oyuncusuna atılan uzun topla birlikte Rafa Silva veya Gedson Fernandes'in ceza sahasına koşuları ve kanat oyuncusunun topu ceza sahasındaki bir arkadaşıyla buluşturması siyah beyazları gol ve gol tehditleriyle buluşturuyordu. Bu pozisyonda Hadziahmetovic'in vücut dilinden Beşiktaş'ın taktiğini ve bir planı olduğunu direkt olarak gözlemleyebilirsiniz. Hadziahmetovic, Rashica, Al-Musrati gibi vasat oyuncularla bile bu sistem işliyordu. Fakat büyük takım futbolu için topa sahip olup set oyununu da oynayabilmek gerekiyor. Sergen Yalçın ve ekibinin dediği kısmen doğru. Takım Rafa Silva üzerinden geçiş oyunu üzerine kurulmuş. Tabii bu sonuç odaklı bir analiz. Zira hızlı geçişle başlayıp tehlike yaratamadığınız ataklarda sete yerleşebilirsiniz. Bu konuya transfer önerileri ve kadro değişiklikleriyle birlikte birazdan değineceğiz. Ole Gunnar Solskjaer takım başına geldiğinde tüm sistemi ve kadroyu değiştirmek yerine eldeki oyun planına iyileştirmeler yaptı ve üstüne koyarak devam etti. Büyük camialarda Avrupa kupalarından elenmenin faturası birine kesilmesi gerekse de aslında sezon başındaki kadroya bakarsanız Solskjaer'in çok da suçu olmadığı aşikar. Joao Mario gibi düşük tempolu bir oyun kurucu kanadın arkasında bindirme yapabilen bir bek oynaması gerekirken Emirhan Topçu'nun sol bek oynadığı, sağ bekte Svensson, önünde Rashica'nın olduğu ve demin de bahsettiğim Rafa, Ndidi ile merkezde ciddi boşluk yaratan sıkıntılı bir orta saha kurgusunun bulunduğu bir kadro ile ne yapabilirdi ki? Rafa Silva ile çalışan tüm teknik direktörlerin de söylediği şey Rafa'nın stratejik anlamda katkıda bulunduğu ve taktik iletişiminin iyi olduğu yönünde. Magazin tarafı bir kenara, oyuncuyu küstüren ana etken de tam olarak bu. Rafa'nın geri bildirimleri göz ardı edilerek Mario'nun satılması takımdaki huzursuzluğu daha da arttırdı. Aslında çözüm basitti. Bindirme yapabilecek iyi bir sol bek ve sağ tarafta şu anda takımda bulunan Çerni gibi bir profilin oynaması.
Tabii Václav Cerny'nin alınmasına rağmen Cengiz inadıyla birlikte Cerny'nin yanlış yerde oynatılması, Joao Mario'nun satılmasıyla sol tarafında bozulması Beşiktaş'ın sorunlarının devam etmesine, hatta büyümesine sebep oldu. Solskjaer, Mario ve Gedson kalsa Beşiktaş aslında müthiş bir oyun vaat ediyordu. Mario ve Cerny ile oyun kurarken set oyununda Orkun, Rafa ve Gedson'un istasyonu olabileceği, Rafa-Gedson ikilisinin ceza sahası koşularıyla defansın dengesini bozabilecek tehlikeli, güçlü bir takım görürdük. Ayrıca iki kanadında içe kat edebilmesiyle birlikte merkezi kalabalık tutabilecek olan Beşiktaş, Gökhan, Taylan, Rıdvan gibi oyuncuların bindirmesiyle kanatlarda efektif olmaya devam edebilecekti. Geçiş oyunu zaten çok iyi oynayan Beşiktaş'ın hücumda her anlamda tehlikeli bir takım olabilecekken Sergen Yalçın'ın inadı pahalıya patladı. Rafa dramasının üstüne Orkun'u ve Abraham'ı istemediği yönündeki söylentiler, Salih ve Cengiz ısrarı, Taylan, Demir Ege ve Kartal Kayra'nın yüzüne bakmaması takıma ciddi ölçüde zarar veriyor. Gelelim gitmesi gereken isimlere. Mert Günok, Svensson, Uduokhai, Necip Uysal, Salih Uçan, Milot Rashica ve Cengiz direkt olarak üstünü çizeceğim isimler olurdu. Bence Tammy Abraham ve Jurasek'ten de zarar etmeden çıkılabiliyorsa çıkılmalı. Rafa kalacaksa, Wilfred Ndidi satılabiliyorsa bence satılsın. Çünkü orta sahada dediğimiz gibi çok büyük bir boşluk oluyor. Gelelim işin daha keyifli yanına, oyuncu almaya. altı sekiz pozisyonuna özellikle Ndidi'den çıkılabiliyorsa sezon sonunda Dortmund'la sözleşmesi bitecek olan Emre Can düşünülmeli. Yine Dortmund forması giyen Salih Özcan geçtiğimiz milli maçta İspanya'ya karşı Orkun'la birlikte müthiş bir performans sergiledi ve iyi bir transfer olur. İki oyuncuyu da yakından tanıyoruz. O yüzden lafı fazla uzatmayacağım. Ama Köln'lü olduğum için Salih Özcan'ın tüm kariyerini yakından takip ettim ve Dortmund'dan önce müthiş işler yapıyordu. Köln'deki finansal kriz yaşanmasa ve Dortmund'a gitmek zorunda kalmasaydı kariyeri bambaşka bir noktaya evrilebilirdi. Asıl konuya gelmek gerekirse Beşiktaş'ın pahalı yıldız transferler yapmak yerine Orkun, Rafa, Toure, Çerni gibi efektif kullanıldığında fark yaratabilen oyuncuların yanında bu isimleri tamamlayan, sisteme uyan oyuncuları alması daha mantıklı. O yüzden eksikleri giderebilecek uygun fiyatlı ve yüksek potansiyelli seçeneklere odaklanalım. Rafa'nın takımda kalması durumunda gelecekte tekrarlanabilecek olası sorunlara karşı genç bir yedek oyuncuyla önlem alınmalı. Finlandiya Ligi'nin gol kralı Kasper Paananen altı yüz bin euroluk piyasa değeriyle muhakkak değerlendirilmesi gereken bir isim. Özellik olarak Rafa Silva'nın daha fizikli, genç versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Oyuncuyu keşif turunun birinci bölümünde incelemiştik. Tabii o videoyu çektiğimde oyuncunun piyasa değeri üç yüz bin euroydu. iki ayda iki katına çıkmış. Beşiktaş seviyesinde iyi oynayıp kendini gösterirse bu meblağ on beş yirmi katına da rahatlıkla çıkabilir. Paananen'i özel kılan şey golü kokluyor olabilmesi, yani ön sezisi. Tabii Bologna altyapısında yetiştiği için futbol temeli, fundamental da çok sağlam. Soğukkanlı bir bitirici olan Kasper bu sezon Konferans Ligi'nde forma giyerek Avrupa havası soluma fırsatı buldu. üç sezondur oynadığı ligin seviyesini, maç sayısını, toplam maç süresini, reytingini ve attığı gol sayısını düzenli olarak her sene yukarı çekebilen başka bir oyuncu açıkçası hatırlamıyorum. Kasper Paananen Rafa'nın gittiği ve o rolde bir rotasyona ihtiyaç duyulmadığı senaryoda bile kanat ve forvet rotasyonu için mükemmel bir fiyat performans transferi. Leo Walta, Avrupa'nın en önemli genç yeteneklerinden, Finlandiya milli takımında forma giyiyor, sağ ayaklı ve bir yetmiş boyunda. İsveç ekibi Sirius'ta forma giyen Fin oyuncu hem Rafa Silva'nın ikamesi olabilecek hem de daha klasik bir on numara oyun kurucu olabilecek özellikler taşıyor. Oyuncu tam bir istikrar abidesi. Kuzey Avrupa Liglerinin Kasım ayında bitmesiyle birlikte toplam otuz maçta on altı gol üç asistle oynamış ve ortalama reytingi yedi nokta sekiz. üç buçuk milyon euro piyasa değeri olan Leo Walta'nın en önemli, en fazla öne çıkan özelliği uzaktan şutları. Kapalı oyunu açmakta zorlanan Beşiktaş için kilidi açabilir ve zorlandıkları maçlarda galibiyeti getirebilir. Rafa'nın takımda kaldığı durumda sol kanada Çerni gibi pasörlük veya oyun kuruculuk yapabilecek, içe kat edip merkezi kalabalıklaştırabilecek bir oyuncu gerekiyor. Geçen videoda bahsettiğim Nilson Angulo ve Aral Şimşir bu profile uygun Avrupa futbolunun iki asist makinesi. Bakalım oyuncular hakkında ne demişiz? Nilson Angulo, Anderlecht'in yirmi iki yaşındaki Ekvadorlu milli oyuncusu iki bin yirmi ikide iki milyon euro karşılığında transfer edilmiş. Burada Avrupa ve Konferans Ligi'nde genç yaşta tecrübe kazanma fırsatı bulmuş. Bu sezon Belçika Ligi'nde on iki maçta iki gol yedi asistlik performansıyla on büyük ligde en çok asist yapan ikinci oyuncu. Nilson zarif teknik bir oyuncu olsa da bir seksen üç boyu ve mücadeleci yapısıyla fiziksellikten de eksik kalmıyor. Sağ ayağıyla iyi bir şutör olmakla beraber pasörlüğünü incelediğimde çift ayaklı tabirini daha doğru buluyorum. Sol ayağıyla açtığı ortalar ve attığı paslar zayıf ayak izlenimi vermiyor. Ters ayaklı kanat ve klasik kanat oyuncusu meziyetlerini barındıran bu çok yönlü asist makinesinin piyasa değeri sadece dört buçuk milyon euro. Galatasaray'ın yanı sıra bence oyuncu Beşiktaş için de iyi bir seçenek olur. Umarım yakın zamanda ligimizde izleme fırsatı buluruz diyelim ve ikinci oyuncuya geçelim. Geçtiğimiz seneyi çok iyi geçiren ve bu sezon üstüne koyarak devam eden Aral Şimşir. Seviye olarak biraz daha düşük bir ligde oynasa da Nilson Angulo'nun asist sayısını yakalayabilen nadir oyunculardan. Türk milli takımını seçen yirmi üç yaşındaki oyuncu lige üç gol yedi asistle başlarken bu sezon toplamda beş gol on asisti bulunuyor. Başarısının sırrı oyun zekası, teknik becerileri ve duran top ustalığında saklı. Rafa takımdan ayrılırsa oyun kurma sorunu bir on numara yani ofansif oyun kurucu transferiyle çözülebilir. Böylelikle sol kanatta Jota Silva ve El Bilal Toure kullanılırken forvette Tammy Abraham veya zaman zaman yine El Bilal Toure değerlendirilebilir. Bu arada Tammy Abraham hakkında bir parantez açmak istiyorum. Şu ana kadar çok iyi bir performans göstermese de ligde Osimhen, En-Nesyri, Icardi'nin doksan dakika başına ancak yarısı kadar şut çekebilmiş. Yine de beş gol ile Osimhen'in iki gol önünde yer alıyor.
Beşiktaş'ın orta sahasına baktığımızda ise üç oyuncunun toplamı doksan dakika başına ancak Gabriel Sara'nın yarısı kadar asist beklentisi üretebilmiş. Dolayısıyla Beşiktaş'ın hücum yaratıcılığı artar ve Tammy Abraham'ı pozisyona sokabilirlerse oyuncu kendini muhakkak gösterecektir diye düşünüyorum. on numara transferi. Dunkirk'in yirmi dört yaşındaki oyuncusu Enzo Bardeli çok genç olmasa da her sezon kendini geliştirmeye ve üstüne koymaya devam ediyor. Günümüz futbolunun bence en underrated genç yeteneklerinden bir tanesi. Anis Mehmeti'den sonra beş büyük ligin ilk iki seviyesinde en çok skora katkı yapan ikinci orta saha oyuncusu. Arnavut oyuncu Mehmeti de iyi bir opsiyon fakat neredeyse üç kat daha pahalı olması Enzo Bardeli'yi çok daha mantıklı bir seçenek haline getiriyor. Enzo, Leo Walta kadar istikrarlı olmasa da dünyanın en yetenekli, en zor alt liglerinden birinde oldukça stabil bir performans sergiliyor. Topu ayağında tutabilen, dribling meziyetleri olan, hem asist hem de gol katkısı yapabilen, genç yaşına rağmen oyunu olgunlaşmış iyi bir orta saha. Oyun kuruculuğu yanı sıra gerektiği zaman Orkun'u da yedekleyebilecek olması çok büyük bir avantaj. Beşiktaş'a gelmesi durumunda Lig ikiden Trabzonspor'a transfer olan Olai'den bile daha etkili olacağını düşünüyorum. Beşiktaş için nokta atışı transfer olan, sessiz sedasız gelip taraftarı kendine aşık edecek olan isme geçelim. Gauthier Hein. Evet, yirmi dokuz yaşında ve sadece dört milyon euro. Peki bu oyuncunun nesi özel? Hein yirmi yedi yaşında kanattan merkeze geçip oyun kurucu rolünde oynamaya başladıktan sonra kendini bulmuş, iki sezon üst üste Lig ikinin en iyi oyuncusu olmuş ve Metz'i Lig bire çıkarmış. Şu anda Lig birin en kötü kadrosunu kümede tutmaya çalışan oyuncuyu ikna etmek çok zor olmayacaktır. Oyuncuyu Beşiktaş için değerli kılan şey kanat geçmişi, Cerny'nin içe kat ettiği durumlarda kanada devrilmeyi sevmesi, çapraz koşularıyla oyuna çeşitlilik kazandırması, geçmişi gereği kanat oyuncularının koşularını gözü kapalı fark etmesi ve onları topla buluşturması, yüksek dar alan becerisiyle pozisyon yaratması ve parmağım kalmadı ama Cerny'nin olmadığı durumlarda yerini doldurabilmesi. Oyuncu özellikle Cerny ile birlikte mükemmel bir oyun ve yüksek skor katkısı hayal ettiriyor. Beşiktaş için tam bir Moneyball transferi. İzlemediyseniz Brad Pitt'in filmi Kazanma Sanatı'nı muhakkak izlemenizi öneririm. Oyuncu için özel bir video yapmıştık. Bakalım neler demişiz. bin dokuz yüz doksan altı doğumlu Fransız oyuncu bir yetmiş boyunda, sol ayaklı ve oynadığı mevkileri detaylı incelediğimizde işler oldukça ilginçleşmeye başlıyor. Ofansif orta sahanın ve Fransa'nın Jamie Vardy'si olarak görüyorum. Zira oyuncu Jamie Vardy kadar geç başlamamış olsa da anca yirmi yedi yaşında kendini bulmuş ve Vardy gibi gerçek kariyerine oldukça geç bir yaşta başlamış. iki bin yirmi dört sezonunda M V P seçilmiş ve iki sezonda da ligin ortalama reytingi en yüksek oyuncusu olmuş. Karşısında dört beş rakip varken bile o daracık alanları iyi kullanarak sıklıkla gol ve asistle buluşabiliyor.
Dar alanda attığı çalım ve devamında buluştuğu golle Puşkaş yılın golüne aday seçilmiş. Her pozisyonda savaşıp ayakta kalıp doğru pas opsiyonunu veya kaleyi bulmaya çalışıyor. Bu da aslında az düdük çalınan sert geçen maçlarda da çok etkili olmasını sağlıyor. Oyuncu kariyerinde toplamda sadece beş maç kaçırmış. Bunların dört maçı kariyerinin başında, bir tane ise iki üç sene önce darbeye bağlı oldukça normal bir sakatlık. Sağ kanatta oynayabilen, sol kanat tecrübesi olan, forvette yeni yeni oynamaya başlamış ve çok iyi performans gösteren ofansif orta saha oyuncusu, inanılmaz bir oyun kurucu, inanılmaz bir on numara. Ekrandaki tabloda gördüğünüz gibi Rafa'nın ofansif orta saha oynaması sadece pratikte oyun kurulumunu değil, istatistikleri de etkiliyor. Rafa Silva doksan dakika başına sıfır nokta on asist ve sıfır nokta on bir asist beklentisiyle oynarken Gauthier Hein Lig birin en kötü kadrosuyla bile Marsilya, Monaco gibi güçlü ekiplere karşı doksan dakika başına sıfır nokta yirmi asist ve sıfır nokta yirmi asist beklentisiyle oynamış. Ligimizde Beşiktaş gibi güçlü bir takımda oynarsa bu istatistikleri sıfır kırklara kadar çıkarabileceğine inanıyorum. Bu tabloda asıl şaşırtan şey forvet gibi oynayan Rafa Silva'nın asli görevi oyun kuruculuk olan Bardeli ve Hein'le doksan dakika başına neredeyse aynı gol sayısına sahip olması. Hatta Gauthier Hein lig üçüncüsü Lens'le oynadıkları maçta iki golle üç puanı getirmiş. Enzo Bardeli'nin ise gol beklentisinin iki kat üzerinde gol atması müthiş bir bireysel performans, büyük başarı. Beşiktaş için aslında oldukça kabarık bir scouting listem var. Siz hangi oyuncuları görmek istersiniz ve hangi mevkilere takviye yapılması gerektiğini düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz yeterince yorum ve beğeni gelirse bu videonun part ikisini yapmayı düşünüyorum. Sergen Yalçın'la yollarının ayrılması kısa vadede krizleri çözebilecekken uzun vadede daha sistematik, modern bir yapıya geçilmesi için şart. Ben bu videoyu çekerken Fatih Karagümrük maçı henüz oynanmadı. Umuyorum ki Salih ve Cengiz oynamaz, Beşiktaş taraftarı da hak ettiği güzel futbolu izleyebilir. Neler olacak hep birlikte göreceğiz. Sizce Sergen Yalçın'la devam edilmeli mi? Edilmemeli diyorsanız sizce kim gelmeli? Lütfen bunu da yorumlarda belirtin. Merakla okuyor olacağım. Bu bölümün de sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle, futbolla kalın. Görüşmek üzere.